Bakmak istiyorum. Enerjilerine bakacağım. Neyi bilmen gerekiyor ona bakacağım. Evet, bu video karşına çıktıysa boşuna değil. Bir doğa enerjine bakmak istiyorum. Evet, dağ, kuvvet. Burada tabii iki türlü de değerlendirilebilir. Bana bu daha çok senin güçlendiğin anlamını taşıyor. Yani tabii daha Lenormand'da örneğin bir takım zorluklar anlamına da gelebilir. İşte fakat burada dağ, kuvvet derken güçlü, dirayetli bir sürece girdiğini, dayanıklılaştığını görüyoruz. Enerjinde böyle bir durum var dağ kartıyla. Hatta ben bunun kutusunu bulursam kutusundaki mesajları da okumak istiyorum aslında ama kutusunu şu anda gördüm. Evet, gördüm. Bakalım. Dağ kartıyla bize ne demek istiyor? Hep aklınızdaki kişiye yönelik bakıyoruz. Aslında en önemlisi size yönelik bakmamız arkadaşlar. Buradaki mesajları da size aktarmak istiyorum. Bakın diyor ki, dağın muazzam büyüklüğünü fethedilmez, sarsılmaz bir kuvvet ve yükseklik duygusu uyandırıyor. Bu dağın sessiz ve kararlı azameti bize bir huşu hissi ve daha yükseğe ulaşmamız için ilham veriyor. Yani önünüzdeki engellere takılmayın, ilerlemeye devam edin arkadaşlar. Bu sizi güçlendiren bir süreç. Gayet güzel. Bu enerjiyi aldık, böyle koyduk. Bu sizin genel enerjiniz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha düzeltmeye çalışayım. Böyle daha iyi görüyor olmanız. Evet, ben burada kendi destemden hayatınızda ne gibi konular gündeme gelir diye, gelebilir diye bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Hayatınızda ne gibi konular gündeme gelebilir? Bu arada bu kartları seçmeden önce arkadaşlar niyete dahil olabilmek için karşınıza çıktıysa boşuna değil, bunu da unutmayın. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu önemli alma verme dengesine dikkat edelim arkadaşlar. Soru soru açılımları yapıyorum. Oldukça uygun bir tutara. Maddi durumu olmayanlar için ideal. Yazılı olarak da versiyonu var. Lütfen Shopier Bitarot linkini inceleyin. Bugün gönderiler kısmında da paylaştım. Oradaki size uygun seçeneği satın alabilirsiniz. Mail adresinizi yazabilirsiniz. Oradan yazılı açılımınızı iletiyorum. Soru soru açılımları için de canlı yayına gelirsem katılabiliyorsunuz. O yüzden de bildirim zillerini açın. Diğer uzun kapsamlı açılımları satın almak için de diğer seçenekleri inceleyin. Ya da tarot eğitimi de orada, paketi oradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Tarot eğitimini senin içeriğinle, videolarınla öğrenebilir miyim? Öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Pratik bir şekilde kafanız çalışıyorsa, oldukça yeterli bir zekaya sahipseniz öğrenebilirsiniz tabii ki de. Merak etmeyin. Ben oldukça pratik, etkileyici bir şekilde anlattım. O konuda eğitimime de güveniyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, bakalım ne gibi konular gündeme gelebilir arkadaşlar hayatınızda ya da ne gibi enerjiler hakim. Şimdi burada bir utanç duygusu olabilir. Bir böyle egonun çiğnenmesi mi desem? Egoyu ezmek, egoyu ayaklar altına almak gibi bir durum burada söz konusu olabilir. Yine kadınlıkla alakalı konularla bir takım uğraşlarınız ya da sitemleriniz de olabilir açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ya da burada bir işi halletmek için kendinizi zor duruma koyduğunuz ya da utanç içerisinde bir durum içerisine soktuğunuz bir hal görüyoruz. Bu konuya da dikkat edebilirsiniz. Yani kendi değerlerinizden ödün diyorum. Kendi değerinizden ödün vermemeniz gereken bir durum olabilir ya da ödün vermeniz gereken bir durum olabilir arkadaşlar. Bunu zaten yaşadığınızda anlarsınız. Eğer yaşadıysanız böyle bir utanç haline ya da egonun ayaklar altına alınma haline, hala bunun etkisinde de olma durumunuz söz konusu olabilir. Evet, arkadaşlarla eğlenceli, keyifli vakitler geçirilebilir. Şeytana uyma durumları yaşanabilir. Ateşin peşinden gitme gibi durumlar söz konusu olabilir. Belki bundan kaynaklı bir pişmanlık da söz konusu olabilir. Burada bir 3 kişi görüyorum. Artık bilemiyorum arkadaşlar. Evet, içindeki vahşiyi açığa çıkartmak diyor. Şimdi ya böyle içinizdeki vahşiyi açığa çıkartıp şeytana uydunuz ve sonrasında bir vicdan azabı, utanç durumu var ya da böyle bir süreç yaşanabilir. Ya da tamamen konudan bağımsız, birbirlerinden de bağımsız bir şekilde. Nasıl? Böyle içinizdeki o vahşi yanı, hayvani yanı beslediğiniz, ortaya çıkarttığınız bir süreç gibi görünüyor. Bir melankoli haliniz var. Bunlar bana mevcut enerjiler gibi geldi arkadaşlar ve umudunuzu koruyorsunuz. Şans her zaman sizinle. Bu konuda içiniz rahat olabilir. Güzel fırsatlar, kısmetler sizi bekliyor gibi görünüyor arkadaşlar. Destenin altında bir centilmen var. Bu kişinin de aklı sizde gibi. Ya da siz erkekseniz sizin böyle kendinize odaklandığınız, kendinize baktığınız, Ve çok canlar yaktığınız bir süreçte olabilir. Arkadaşlar neyi bilmeniz gerekiyor başka peki? Biraz da tarot bakalım. Evet, hayatınızda neyi bilmeniz gerekiyor? Nasıl bir enerjidesiniz bakalım. Bu biraz böyle enerji check-in gibi oldu. Enerji yoklaması gibi oldu. Ama gerekli olabilir. İçimden geldiyse çekiyorsan boşuna değil. Evet arkadaşlar bakın. Libidal enerjinin yükseldiği bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Kısmetleriniz, talipleriniz olabilir. Güzel bir fırsat olabilirsiniz diğerleri için ya da kısmet olabilirsiniz. İlham dolu olduğunuz bir süreç, hayat enerjinizin yükseldiği bir süreç olduğunda söyleyebilirim. Arkadaşlar evet, böyle duygusal teklifler alacağınız bir süreç de olabilir sizin için. Ama siz daha çok kendinizi böyle korumaya, saklamaya odaklısınız ya da kaynaklarınızı çok paylaşmama taraftarı olabilirsiniz. Evet. Ya böyle şey var sanki, <sighs> nasıl desem, bir yandan böyle aşkı tatmak istiyorsunuz ya da cinselliği tatmak istiyorsunuz ya da keyfinize bakmak istiyorsunuz. Bir şeyler yaratmak, ortaya çıkartmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki kalbim kırık ya da aldatıldım gibi bir durumun etkisindesiniz. Bu yüzden de gelen aşk tekliflerine de kapalı ya da sert bir tavır sergiliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada bir kendine yöneliklik var, kendine dönüklük var. Bu arada harcamalarınıza da dikkat edebilirsiniz. Aşk konusundan tamamen bağımsız olarak dengeli bir şekilde harcamaya önem vermelisiniz. Aslında kendi içinizde dengelendiğiniz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, yani tekrardan kalbim mi kırılacak? Bir şans versem mi? Ya da iki kişi arasında kaldım, karar veremiyorum, ikisini de arzuluyorum, istiyorum diye olabilirsiniz. Böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Ya da iki tane fırsat olabilir. Belki de bir iş fırsatı, bir girişim ama emin değilsiniz. Neden? Çünkü geçmişteki bir takım hayal kırıklıklarından dolayı. Bakın hayal kırıklığı dedim, direkt hayal kırıklığı kartı çıktı. Özellikle ben bunu daha baskın olarak duygusal konularda hissediyorum. Ama bu duygusal durumlar iş hayatınızda, sosyal hayatınızda etki etmiyor mu? Pekala. Bundan da söz edebiliriz. Ama size arkadaşlar böyle meyilli olan, duygusal teklifler sunan, sizinle ilgilenen insanlar da var. Onu da belirteyim. Artık bilemiyorum, bunu değerlendirip değerlendirmemek size kalmış arkadaşlar. Özellikle kendi tamamlanmanıza hizmet edecek şekilde ne yapmalısınız, nasıl hareket etmelisiniz? Bu şekilde kendi tamamlanmanıza size hizmet edecek şekilde aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlar.
Başka bilmeniz gereken bir mesaj var mı? Şuradaki hayvanın ruhu kartlarından mesaj almak istiyorum son olarak kapatırken. Bu böyle kısa bir açılım. İki tane geldi ama onları alalım mı? Bakın sözlerinize dikkat edin diyor. Şanslı bir zaman içerisindesiniz. Şanslı zaman içerisinde olduğunuzu gördük zaten. Gayet güzel. Enerjinizin de yükseldiği bir süreçtesiniz ama bir şekilde dengelendiğiniz için belki de kendinizi korumaya alıyorsunuz ya da kısıtlamaya çalışıyorsunuz belki de diyebilirim. Hatta içinizde vahşi çıktı ya, içinizde ortaya çıkmaya hazır bir vahşi var diye. Onun ortaya çıkmasından da biraz çekiniyor gibisiniz sanki. Diyorsunuz ki dengemi kaybetmemeliyim. Denge önemli diyorsunuz. İlişkilerde de hayatta da. Evet, hayat bazen can yakar dedi. Sivrisinek o. <laughs> Evet, iki mesaj daha alıyorum. Yeniden doğuş, kutsal ruhun bir planı var dedi. Enteresan. Arkadaşlar, yani hayatınızda bir böyle yeniden bir adım atılacak olabilir. Yeniden bir ilham gelecek olabilir. Biz burada değnek asıyla zaten onu da gördük ama burada sizi geri tutma durumunu söyleyebiliriz. Bu da kendinizden kaynaklı. Kendi kendinizi geri tuttuğunuz, geçmiş duygusal durumlardan, travmalardan kaynaklı kendinizi geri tutmayı tercih ettiğiniz ya da kapalı enerjilerde kaldığınız bir haliniz var. Buna dikkat edin. Çünkü bir plan, ilahi plan içerisinde olduğunu unutmayın. Yeniden doğuş dedi. Gayet güzel. Bir tane daha almak istedim nedense. Evet. Hiçbir şey boşa gitmez. Bakın diyorsunuz ki mesela, ya diyorsunuz ben emek verdim, zamanımı verdim, kendimi verdim ama elimde kalan hiçbir şey. O yüzden de artık yeni gelene de kapalıyım ya da yeni gelene de istemiyorum şeklinde bir yaklaşımınız varsa eğer, böyle yaklaşmayın. Yeniden bir doğuş yaşatabilir size. Onu da söyleyeyim. Yani bu ilk kartın böyle olması çok önemli. Bir kere kendinizi değersiz de görmeyin. Diğer insanlar bakın sizi nasıl arzuluyor, istiyor, ulaşmak istiyor. Bu kararsızlık, zihin karmaşalarının sebebi de zaten bu kılıç üçlüsü durumu, kalp kırıklığı ya da aldatma, hıyanete uğrama gibi durumlar. Hala bunun etkisindesiniz ama artık bunları bir geride bıraksanız iyi olabilir arkadaşlar. Çünkü önünüzde çıkan fırsatları göremiyorsunuz. Bakın fırsatlar hep geliyor size, görüyor musunuz? Fırsatlar var. Sizi duygusal açıdan iyi hissettirecek fırsatları evren size gönderiyor. Siz dengeli olun ve onları da değerlendirmeye açık olun. Bugünkü mesajınız bu şekilde. Zaten bakın burada da potansiyelleri değerlendirmek var. Bir büyüme enerjisi içerisindesiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi kısaca bilgi vermek istiyorum. İsteyenler dinlesin. Tekrardan bir daha detaylı vermek istiyorum. Arkadaşlar soru sor açılımları yapıyorum.
Soru sor açılımlarının bir de yazılı versiyonunu çıkarttım. İkisi de aynı fiyatta. 5 dakikalık 6 kart açılımınızı yapıp yazılı ya da canlı yayında size sunuyorum hizmeti. Ya da arkadaşlar 10-12 dakikalık açılım hizmeti var. 15 dakikalık da diye düşünebilirsiniz. Bazen uzayabiliyor çünkü. 25-30 dakikalık var. 45-60 dakikalık açılım hizmeti var. Ve tarot eğitimi almak isteyenler için de tarot eğitimi seçeneği de var. Size link iletiyorum. İstediğiniz zaman oturduğunuz yerden zamana yayarak öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Benim paylaştığım size özel eğitim içeren videolarla bunu da söyleyeyim. <laughs> Yani herhangi bir zaman kısıtınız olmuyor. İş düzeninize göre, planınıza göre istediğiniz zaman eğitiminizi alıyorsunuz. Benim açılım stilimi de öğrenmiş oluyorsunuz gibi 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 gibi. Benim açılım stilimden ziyade ben daha çok tarotu anlamanızı istedim. Kendi stilimi de gösterdim pekala. Hatta bütün hani çalışma detaylarımı da gösterdim. Oradan görebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Oldukça da uygun bir tutar olduğunu düşünüyorum bir eğitim için. Evet, bunları söyleyeceğim. Abone olup beğendiğinizi zaten düşünüyorum. Dilerseniz yorumlarda, etkileşimlerde de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.